Cami izbesinde, hanımın annesine gittiğinde yalnız kaldığın bir evde çoluğun çocuğun hepsinin öldüğünü düşünerek yapayalnız bir adres olarak karanlık bir anda mezarlıktan geçerken ne zaman diyor Allah beni hatırlayacak, benden inen Kur'an'a gözünü gönlünü çevirecek, önünü açıp sayfa sayfa devirerek okuyacak, uygulayacaksın. Buna bir tarih veremez misin? Ne zaman? Ne zaman bu tarihi alacağım ben senden diyor Allah. Ne zaman? Bir örnek de veriyor. Sakın ola ki kendilerinden önce kitap verilen İncil'li, Tevratlı, Zeburlu dönemlerde peygamberleri öldükten sonra, ciddi iş yapan alimler de öldükten sonra kitaplarıyla peygamberler aralarında epey bir zaman girdi. Bir boşluk oluştu, boşluk, bir fetret devri oluştu ve çoğu sapıttı. Kitapsız sapıtırsın sen, zikirsiz sapıtırsın sen, ibadetsiz sapıtırsın sen, camisiz sapıtırsın sen, sohbetsiz sapıtırsın sen, cemaatsiz sapıtırsın sen. Dünya çok büyük bir fırtına geçiriyor. Dünya çok büyük bir fitne girdabında Bermuda üçgeni halt etmiş. Sapıtırsın, hiç kusura bakma. Ne zaman diyor Allah ya, ne zaman? Kendine dikkat et. Allah'ın emaneti, kendisini mutlu etmeye söz verdiğin eşine dikkat et.